Selamlar. Hmm, bu videomuzda da neydi? Bu neymiş? Ya bu neymiş? Saçma bir isim oldu ama. Bu haftaki bölümü bir iki haftadır yapmıyorum herhalde. Amazon'un şeye bakalım bir. Hmm, Amazon Prime'ın oyunlarına. Star Wars The Force Waged World, Nairi, Shovel King, Game of Games of Destiny, Cook Serve, Delik Seals. Başka yani çok büyük oyunlar yok aslında ya. Rogue Book, Scorporal, Kuzuna, ne? Kizuna, Encourt. O ne lan? Garip garip bir oyunlar ya. Böyle aman aman oyunlar. Lunar X, Axi, X, The Last Blade iki. Ya yani böyle farklı oyunlar vermiş. Hatta bunun şeyleri de var yani. Oyun içerikleri diye hani. Aa, FIFA yirmi üçe şey paket veriyormuş. Aa, ben bunu alayım. Dur dur dur. Ben bunu unutmayayım da alayım. Ama nasıl alacağım? FIFA yirmi üçü yüklemem mi gerekiyor? Ha. Aa. Sonra ne veriyor başka? Watch neydi? Overwatch'a ikiye paket veriyor. Pokemon Go'ya veriyor. Diablo'ya paket veriyor. Aslında bu Diablo da bende var da. Bakarım nasıl alınıyor. Sonra Fallout yetmiş altıya, P U B G'ye bir paket daha vermiş. Fall Guys'a paket veriyor. Paladins'e paket veriyor. Başka The Camp, The Two Point Campus'e, Dead by Daylight'a. Hmm. Ben bunu şeyden sonra bakmam lazım. Yani oyunlara paket şeyleri de veriyor işte. Ondan sonra bir de haftalık oyun olayları var. Bir de Epic'e bakalım. Yaz indirimleri var zaten biliyorsunuz. Bu hafta iki tane oyun veriyormuş. Haftaya da şunu verdiydi, şunu da ayrıyetten veriyor. Hmm. Türkçesi var mı lan oyun? Var desen ne kadar çok mutlu edersin biliyor musun oyun beni?
Yok. Home World Remaster. Ya Epic'in şu saçmalığını ben çözemiyorum. Ya arkadaş şu oyunun hiç mi resmi yok? Bir tane bile mi resmi yok ya? Ya şu, şu resmi koyuyor bitiyor. Neyse alalım bunu da. Ya Epic'in bu mantığını çözemiyorum. Mesela başka bir oyun game ama şeyde Steam'de bir sürü resmi çıkıyor. Buraya geliyor. Hiç sıfır. Ben çoğunda öyle rastladım oluyor herhalde. Ha, mantığı vardır belki bir şeydir ama çok saçma geliyor bana. Bu oyunda vermiş Allah cezanı vermesin. Swiss Cities. Şu neymiş? R T türünü yeniden tanımlayan destansı uzay stratejisi oyunlarını deneyimleyen fazla tek oyunculu görevde filonu kontrol et ve donanma kur. Tüm stratejik durumlar için birim türlerini, filo dizimlerini ve uçuş taktiklerini belirle diyor. Tamam, bu iki oyun. Bir de Xbox'ta neler var bakalım. The Wandering Village. Steam'deki oyun buraya gelmiş. Sonra Serious Sam, Pigment iki, Maquette, Toem, Naraka, Tek, ne? Tech Tonic, Insurgency, Insurgency, Sensi, doğru telaffuz edemiyorum. Common Hood, Missy Pixel, Pixel üç, Archie Paradise diye, yani bu oyunlar yani şuraya kadar yenisi, şuradan sonrası zaten şey. Sonra başka popüler oyunlar. Game Pass'e gelecek oyunlar. Venba, Sea of Stars, The Texas Chain, Starfield altı sıfır dokuz. Starfield geliyor sonra. Payday üç geliyor. Forza Motorsport geliyor. City Skylines geliyor gene. Bunlar çok değişmiyor. Yani böyle çok kısa bir video oldu bu. Başka bakayım. Çıkar çıkmaz yeni sürümleri diyor. Yakında çıkan oyunlar neymiş? Dreams ne? Dreams Packer, Marvel's Avengers iki point. Aa, bu da çıkıyormuş. bir sıfır sekizde çıkıyormuş. Expanded Romo. Aa, şu oyuna bakacaktım. Aldı. Tüh. Bu korku muydu ama ona bakabilir miyim?
Türü nerede yazıyor lan bunu? Neyse şeyden bakalım buna. Neyse böyle yani. Bu kısa altı dakikalık bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Şeyin sonunda bu cumartesi yedinin sonunda diğer oyunda da görüşürüz demişim. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.